Evet arkadaşlar, Korkomedi'ye hoş geldiniz diyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölüm 2 ön sözü oynadık. Geçenki videoda biliyorsunuz, izlemişsinizdir. Şimdi de demoyu oynuyoruz. Bakalım demo ne kadar sürecek ve nasıl bir şey olacak. Bugün demoyu oynayınca nelerle karşılaşacağız bilmiyorum. O yüzden çok merak ediyorum gerçekten. Hani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ön sözde askerdik. Ön sözde asker olarak gittik. Helikopterden arkadaşlarımız gelmişti ve helikopter paramparçık oldu. Ondan sonra bizi uzaylılar kaçırdı mı yoksa sadece kanala abone olup gitti mi bilmiyorum, şimdi onu göreceğiz. Ama demoya bakalım. Demo neymiş, ne olacağız çok merak ediyorum. O zaman sesi de birazcık açalım. Şöyle yapalım. Bakalım demo ne diyor? Graceful çiftliğinde açıklaması zor olaylar meydana geldi. 7 Ağustos gecesi Sherman ailesi gökyüzünde mısır tarlasının üzerinde son derece hızlı hareket eden parlak ışıklara tanık oldu. Işıklar kaotik bir yönde ve farklı hızlarda hareket edip bir süre sonra kayboluyordu. Gökyüzünde meydana gelen bu garip olaylar 5 gün boyunca geceleri aynı saatte gözlemlendi. Çiftlik sahibinin belirttiği gibi tüm hayvanlar çıldırdı. Köpek saldırganlaştı, kendisine saldırmaya çalıştı ve ısırdı. Çocuklar birinin pencerelerinin altında yürüdüğünden şikayetçi oldu. Tarlada çalışan çiftçi Peter Sherman insana benzemeyen garip bir figür gördü. Bu nedir? Bilinçli bir aldatma mı? Kendine dikkat çekme isteği mi? Ya da uzaylı istilası hakkında bir sansasyon mu? Bilmiyoruz. Gazeteci Taylor Fox, yerel bir gazete için bir fotoğraf çekimi amacıyla Graceful çiftliğine gidiyor. O zaman çiftliğe gidelim. Gidelim.
Araba durdu. Çiftçi Peter Sherman ile konuş. Sadece şu alttaki logoyu yok edelim. Devam et. Alt yazı falan olursa okuyabilirsiniz diye. Ne Sherman'la görüşecektim. Aha. Fotoğraf çekmek için olsun. Sonra tırt. Anlaştır. Hareket. Bir şey yok. 3 tane. Başka var mı? Sherman's evi. Shermans'ların evi. <coughs> Bak. Mı geliyor acaba? Siz gitseniz ya. Ya şöyle bir yemeğe gidin hadi. Evi incele. Ha. Çiftçiden bir not. By Fox. Fox az önce 2x'lendi ama neyse. Şimdi 1 oldu galiba. Neyse. Bir görüşme ayarladık ama bir sorun oldu. Kızımız kayıp. Karım yardım için şehre gitti. Oğlum ve ben çiftliği kontrol etmeye gittik. Yardım için gelenlerle karşılaşmazsak size ve polise bir not bırakacağız. Dikkatli olun, Peter Sherman. Yardım için gelenlerle karşılaşmazsak size ve polise bir not bırakacağız. Ormanda mı bırakacak o zaman? Nerede bırakacak? Evi incele. Çalışmıyor. Ön sözdeki olan sesin aynısı.
Fotoğraf Sherman ailesinin bir üyesi. O zaman şu küçük sağ alttaki kız o zaman annesinin arkasındaki o kaçırıldı galiba. Eski gazete. Bu tarlada ki daireler ve diğer açıklanamayan olaylar hakkında eski bir gazete. Görünüşe göre burada uzun zamandır böyle şeyler oluyormuş. Neden bunu bilmiyordum? 1955 Ağustos. Ne diyor? Pazartesi sabahı. Pazartesi sabahı Ağustos 1955. Mystery Sky Object seen here in Orlando. Down to earth about a little. Yani gelmişler, Orlando tarafına gelmişler. Kanalı takip etmeye mi gelmişler? Ne yapmışlar? Ya da izlemeye gelmişlerdir. Uzayda çekmiyorsa. Yürüyeyim. Köpek. Köpek yoktu resimlerde. Var mıydı? Bilmiyorum ki, görmedim. Hatırlamıyorum daha doğrusu. Böyle bakayım ya. Gözükmüyor. Görünmüyor. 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 Burada kapı var. Şurada kapı var. Neyse şuraya gidelim. Anam. Bu kızımızın odası. Gece garip bir ses duydum. Odasına girdiğimde yatağında değildi. Ve pencere tamamen açıktı. Bu yaratıklar tarafından kaçırıldığına eminim.
Bu şekilde kaçırılmış. Ama buradan gitmiş. Muhtemelen kayıp bir kıza aitmiş. Eğer dikkatlice dinlerseniz çok garip sesler ayırt edebilirsiniz. Eğilemiyorum. Yapamıyorum. Görünüşe göre bu resim çiftçinin kayıp kızı tarafından yapılmış. Kağıdın her iki tarafı da çizilmiş. Köpek var. O zaman az önceki gördüğümüz resimdeki köpek. Kız gülüyor, selam veriyor. Hello, hoş geldin kanalımıza filanca uzaylıya. Abo, köpek tırt olmuş. Kız ağlıyor. Ondan sonra uzaylıyı kanaldan bloke etmiş. Ben birazdan blokeye göreceğim galiba. Dalga geçiyorum ama. Adım sesleri geliyor. Of. Uzaylılar. Bu yaratıklar hakkında çok şey öğrendim. Onlara griler deniyor. Bunlar küçük yeşil insanlar değil. Büyük, ürpertici ve tehlikeli yaratıklar. Ana hatlarıyla şu şekilde tarif edilebilirler. Vücuduyla orantısız büyük bir kafa, saç yok. Dipsiz siyah gözler, gri cilt, uzun ince uzuvlar. Sesleri hiçbir şeye benzemiyor. Bu uzaylılar insanlara karşı çok saldırgan. Her şey etrafımızdaki gökyüzünde belirli bir yörüngede hareket eden parlak ışıklarla başlıyor. Aynı zamanda herkesin burnundan kan akar, şiddetli baş ağrısı ve kulak çınlaması başlar. Hayvanlar çığırır. Daha sonra insanların hiçbir şeyi hatırlamadıkları hafıza kaybı meydana gelir. Kendilerine geldiklerinde kendilerini garip yerlerde, örneğin bir tarlanın ortasında ya da evden birkaç kilometre uzakta bir yolda bulurlar.
Bazılarının hafızasında korkunç anılar ortaya çıkıyor. İnsanlar korkunç deneyimleri hatırlıyorlardı. Uzaylılar zihinlerini kontrol altına alıp ruhlarını etkiliyorlardı. Ayrıca vücutta izler, daha doğrusu küçük kesikler bulunurdu. Ellenince cildin altında hareket eden yabancı bir nesne gibi bir sertleşme hissediliyordu. Ön sözde bir geyiği görmüştük. Ve siyah, iğrenç bir şeyler çıkıyordu oradan. Dışarısı da gözüm. Görünmüyorlar ha. Hı. İnternetten fotoğraf. Galiba Peter Sherman böyle bir şey görmüş. Ürpertici görünüyor. Bunun videosunu izlemiştim ben. Yerlerine de bakmadım. Belki arkalarında bir şey vardır. Bakayım bir arkasında bir şey var mı? Olabilir. Belki bir ipucu falan bir şey vardır ama hiçbirinde yok galiba. Etiket. Eski günlüğümü buldum. 15 yaşındaydım. Bunu nasıl unutabilirim? Bugün hayatımın en şaşırtıcı ve korkutucu günüydü. Uzaylıları gördüm. Ailem yalan söylediğimi düşünüyor. Ama bu doğru. Nehirde terk edilmiş bir iskeleden balık tutuyordum. Aniden arkamdan gelen bir uğultu beni sersemletti. Arkamı döndüm. Toprağın hemen üstünde yanıp sönen dört ışığa ya da pencereye sahip büyük bir disk görünüyordu.
Beni havaya fırlatan bir darbe hissettim. Sanki ağırlığım yokmuş gibi havada asılı kaldım. Etrafımdaki her şey göz kamaştırıcı bir şekilde parladı ve galiba bayılmışım. Gri tenli ve iri gözlü üç uzaylıyı gördüğümü hatırlıyorum. Beni masaya yatırdılar. Masaya yapışmışım gibi hissettim. Üstümde duruyorlardı. Kendi aralarında telepatik iletişim kurduklarını düşündüm. Sonra onlardan biri bana yaklaştı ve başıma bir şeyler yaptı. Ondan sonra hiçbir şey hatırlamıyorum. Gece saatlerde iskelede uyandım ve zorlukla eve ulaştım. Başım ağrıyordu. Kendimde değil bir vaziyette eve doğru yürüyordum. Evde vücudumda birkaç kesik ve kulağımın arkasında iki küçük, çok düz bir delik buldum. Neydi o? Uykuya dalmaktan korkuyorum. For my own I forget that. I saw the aliens. I don't remember, hatırlamıyorum diyor. Was that? Neydi bu? Uzaylıları gördüm diyor. Ama neydi bu diyor. Gün fotoğrafını çekin. Çektim. Röportaj için harika materyal. Herkes bu röportaj şeyine bir. El feneri alma. El tuşu. Süper ya. Hiçbir şey gözükmüyor. Kaç. Gireyim mi? Aynı. Ha. Aynı galiba değil mi? O zaman öldürülen köpek.
Sandalye düşmüş. Kapı. Kapı kapalıydı. Valla bu yazılar olmasa sakinleşemeyeceksin ha. Çocukluğumdan bu yana baş ağrılarından şikayetçiydim. Hala da bu işkenceyi yaşamaya devam ediyorum. Onlarca kez doktorlara başvurdum ama kimse bu baş ağrılarının ortaya çıkış nedenini açıklayamadı. Ancak şimdi doktorların neden migrenin sebebini tespit edemediklerini anladım. Şunu kısayım bir saniye. Kısamıyorum. Şunu bir koyayım da. Şunu bir koyayım. Şöyle yapalım. Devam et. Bir daha okuyalım. Ancak şimdi doktorun neden migren sebebini tespit edemediklerini anladım. Cevap basit. Kaçırılma. Sadece eski günlüğümü bulduğumda hatırladığım uzaylılar tarafından kaçırılma olayıdır. İşte o zaman benim migrenim başlamıştı. Kulağımın arkasında fark ettiğim kesikler onlardan kalan bir iz. Tam orada. Yara izi. Bana bir şeyler yerleştirdiklerine eminim. Bir çeşit verici veya implant. O cihaz yüzünden her şeyi unuttum. Onu kesinlikle çıkarabileceğime karar verdim. Ben deli değilim. Şuraya inmişti. Evet. O zaman bu Peter Sherman notunda kulağının arkasında bulunan uzaylılar tarafından yerleştirilmiş bir implantı kesip çıkarttığını iddia ediyor. Belki al. Belki al. Aldım. Bu. Abi üstündeki kuş mu oluyor? Balıklar gitmiş. Muhtemelen bu hayvanlar Grace çiftliğindedir. Bilmiyorum ki. İnekler, balıklar.
Oho. Kaset. Oy. Resmen kapının önünde ha. Ve çıkmam lazım benim buradan. Demesinler. Neyse. Abi o. 3 taneydi değil mi bunlar? Sakin ol. Sakin ol. Işık. Hangi ışık? Benim ışık değil bu. Bu da değil. Ha şumuş. Anam. Arabaya koş. Aha az önceki kadının şey kıyafeti.
Neyse bindik. En azından kurtulduk. Öndeler. Resmen öndeler. İnmem ki. İnmem ki bana <laughs> bana ne? İnmem ben. Ama kaçmamız lazım. Başka çare yok. Ölüyorum. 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 Ben kaçmaya karar vermiştim. Ellerim buz kesti <laughs> resmen, ellerim buz kesti. Süper oyun. Yeminle tavsiye edebilirim. Yani demosunu oynadık. Ama demosu bile bu kadar sağlamken bilmiyorum yani gerçekten elimizde bir tek el feneri var, bir de fotoğraf makinesi. Ne yapacağız bilmiyorum. Tam sürüm çıkarsa çok merak ediyorum gerçekten. Yani gerçekten bu oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Demosu olsun ya da o çıkarsa eğer, ne zaman çıkar bilmiyorum tabii ki. Ama müthiş bir oyun. Yani Steam üzerinden açıklamalar kısmına bırakacağım zaten. Oradan indirip deneyebilirsiniz. Farklı farklı diller de oluyor. Gördüm Türkçe ayarlarken. O yüzden yani Almanca, İngilizce, Fransızca, İspanyolca falan da vardı galiba ama malum Türkçe ama önemli olandı. Süper oyun ya gerçekten.
Herhalde ön sözü oynamamış olsaydım bu normalinde yani demonun kendisinde daha fazla korkardım gibi geliyor. Çünkü düşünsene arabadan inip kaçmak istiyorsun ve birdenbire çart. Lafı uzatmayayım. Yarım saat oldu. Sizi fazla meşgul etmeyeyim. İşiniz vardır. Kanala abone değilseniz mutlaka abone olun bak arkadaşlar. Bu tarz dediğim gibi videolar da gelecek. Birlikte oyun oynayacağız demiştim. Farklı farklı videolar, komedi üzerine, korku üzerine, hikaye üzerine, araştırma bir şeyler yani her türlü şeyler var bu kanalda. Yani hep komedi ve korku bazında yani her şey var. Sonuçta biz belgesel çekimi falan yapmıyoruz. Ama süper oyundu. Tavsiye edebilirim kesinlikle. İndirmediyseniz mutlaka indirin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Like, abone olun ve ding zile basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.